Evet, Tutkusu Balık kanalından herkese günaydın arkadaşlar. Bugün sabah suyuna geldim. Biraz silikon karides deneyeceğim. Umarım keyifli bir av olur. Sizlere keyifli seyirler. Bize rast gelsin diyelim. Takım bilgisi vereyim. Fladan World bir Spinning. 1.10 atarlı kamışım. Okuma Helios 20 makinem. İp misinem Gosen 08P. Sahte bizde arkadaşlar şöyle Osaka'nın silikon karidesi C27 ile başlayacağım. Umarım keyifli bir av olur. Haydi bismillah diyelim, başlayalım bakalım. Aldım, aldım. Evet sevgili dostlar, ikinci atışta. Oo güzel. Güzel balık. Hadi bakalım. Evet. Levrek gibi duruyor arkadaşlar. Oo güzel, güzel, güzel kafa atıyor. Gel canım, gel. Gel. Gel, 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 gel. Evet. Bana yüzüyor şu anda. Gel. O tral çıktı. Tral, tral. Tral abi. Evet arkadaşlar. İlk atışımız silikon karidesle tral avı oldu. Aynen güzel boy abi. Evet, tam ağzında arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Nasıl? Açık açık abi. Evet, harika boy. Kiloluk bir tane tral. Hadi vurdu vurdu vurdu. Vurdu sevgili dostlar, bir daha vurdu. Hadi oğlum ya. Alıver. Ufak bir balık büyük ihtimalle.
Aldım. Aldım. Evet arkadaşlar aldım. Sonunda aldım. Neysin bakalım göreceğiz. Oo. Şimdi levrek. Levrek, evet. Evet. Evet arkadaşlar levrek. İkidir vuruyor. Alamadıydı. Sonunda aldı. Ufak bir ispendek. Şöyle göstereyim. Ufak bir ispendek arkadaşlar. Bunu da serbest bırakacağım tabi. Sabah ilkinci atışımda bir tral aldım. Ardına bayağı uğraştırdı. 2-3 tur vuruyor. Hadi git bakalım. Alamadıydı. Sonunda aldı. Haydi devam. Aldım. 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 Evet sevgili dostlar, bu da levrek. %90 bu da levrek. Evet. Oo, ispendekler bastı. Gel canım gel. Evet. Evet. Uzun zamandır yavaş yavaş kendini göstermiyordu bayağıdır. Göstermeye başladı yine. Hadi bakalım, inciltmeden salalım seni de. Evet arkadaşlar, şu boylar daha küçük. Devam et. Evet, keyifli bir av oluyor arkadaşlar yine.
Aldım. Aldım. Evet sevgili dostlar, bir tane daha aldım. Ufak bir levrek daha aldık. Aa, gel canım. Gel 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 gel. Gel bir tane. Gel. Bunun boyu biraz daha iyi mi? Küçük. Evet. Üçüncü ispendek. Hadi git bakalım. Evet arkadaşlar, bugün bereketli geçiyor yine avımız. Silikon karidesle uzun zamandır böyle av yapmadıydım. Çeşit bol. Sabah ilk geldik. İkinci atışta tral. Ardına 3 tane ispendek aldık. Boylar küçük. Biraz daha büyük olsa daha iyi olacak aslında ama hayırlısı bakalım. Büyüğü çıkar mı diye bekliyorum. Evet sevgili dostlar, avı sonlandırıyorum artık. Keyifli bir av oldu. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Evet arkadaşlar, sabah geldim. İkinci atışımda güzel bir tral aldım. Kiloya yakın tral. Ardına silikon karidesle devam ettim. Gerçekten uzun zamandır silikon karidesle böyle av yapmamıştım yine. 3 tane küçük boylar ama olsun. Keyifli oldu yine. İspendek yakala bırak yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Herkese iyi günler.